Merhabalar, Elif Tıraş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şekilde hazırladığım çiçeğimin yapımını anlatmaya çalışacağım. Ortasında hürrem boncuk kullandım. Bunu ben krep kumaş namaz örtüme monte etmek için hazırladım. Arkası da bu şekilde. Şöyle de göstereyim size. Tesbihini de yaptım ben bunun. Bakın bu şekilde. Tesbihimiz de çok şık, çok da güzel oldu. Bunu da şu görmüş olduğunuz şöyle şöyle hazırladığım kumaşımın ortasına bu şekilde monte edeceğim. Şimdi hemen bunun yapımına ve malzemelerimizi saymaya geçelim. Ortası için şu şekilde ben kumaşımın rengi mavi olduğu için mavi kurdele kullandım. Kurdelemizin eni pardon eni bir santim, boyunu biraz daha diğer yaptığım çiçeklerden daha uzun kestim. Boyu on iki santim. Bu ortası için yine şu şekilde dünkü çektiğim videodan, videodaki gibi şöyle havlu için hazırlamıştım ben bunu. Yine bu şekilde elimde olan taş vardı. Hem onu değerlendirmek hem de bu çiçeğimize güzel bir görüntü vermek için yine bu e, boncuğu kullandım. Şu şekilde yirmi milim eninde beyaz kurdele kullandım. Bunun boyunu ben ölçmüyorum. Şöyle beş buçuk altı santim uzunluğunda ve yine çiçeğimizin yaprağı için şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaprağa ihtiyacımız var. Ben beş tanesini iğneme taktım. Sonuncuyu da şimdi sizlerle birlikte yapalım. Kurdelemizin ucundan bu şekilde başlıyoruz. Tel alaraktan şöyle, bu kurdele biraz sert olsaydı eğer daha düzgün, daha güzel duracaktı. Bu benim kullandığım kurdele çok yumuşak ve kaygan olduğu için şekil vermekte biraz zorlandım. Ee, bazıları yumuşak oluyor, bazılarının da dokusu sert oluyor. Dokusu sert olan e, organze kurdele bazı modellerde de güzel duruyor. Şimdi altı tane çiçeğimizin yaprağını ipimize taktık. Şöyle şekil verelim. Başladığımız noktadan ipimizi iğnemi geçirdim. Şimdi şöyle parmağımı şu şekilde kullanaraktan düzgün olması için, dediğim gibi kurdelem benim çok yumuşak ve şekil verirken sorun oluyor. Yavaş yavaş hem ipimizi çekelim hem de parmağımızla şekil verelim. Bu şekilde.
Böyle bir görüntümüz olması gerekiyor. Şimdi kullandığım ipimi şöyle sert bir şekilde çiçeğimin arkasından, alt tarafından doladım. İpimi buraya sabitliyorum. Şimdi az önceki ölçülerimizdeki ortası için mavi kurdelemizi telleyelim. Şu şekilde yine aynı, herhangi bir değişiklik yok. Ortasından telleyelim. Yine dünkü videomdaki gibi boncuğun ortasından iğnemi geçirdim. Çiçeğimizin tam ortasına gelecek şekilde iğnemi yerleştiriyorum. Buradan keselim. Çiçeğimizin arkası bu şekilde. Ön tarafı da bu şekilde. Yapacak olan hanımlara kolay gelsin.